Abdurrahman Çavuş. Gel dedin geldim. Çek lan bıçağını. Sonra Ramazan kalleşlik yaptı deme. Çeksene lan bıçağını. Gir lan içeri hilekar köpek. Neredeydin şimdiye kadar? İdarenin aslanını vurdum işte. Tutun bacaklarını kıçınıza sokun şimdi. Çavuş haraç toplar, kumar oynatır, zavallı garibanlar öldürür, ortada yoksunuz. Öyle ya. Çavuş varken size ne gerek vardı? Gir lan içeri. Kıç mısın, baş mısın, ne boksun? Arkadaşlar, bütün bu yapılanlar biraz da sizler için. Çavuşun bütün kirli işlerine göz yumsaydık, gül gibi geçinir giderdik. Ne gerek vardı adam öldürmeye, kan dökmeye? O zaman ensenizdeki yumruk da katmerli olurdu.
Ramazan teslim ol. Vururum yoksa.
Kes lan sesini! Madem birini vuracaktın, şimdiye kadar neredeydin? Burada vurulacak birisi vardı, onu da ben vurdum. Benim adım Tatar Ramazan. Varsa gücün gelip alsana!